Yalnız video ve kamerayı çekmek serbest, çekebilirsiniz. <laughs> Çok sıcak. Evet, başlayalım. Çok da fazla vaktini almayalım inşallah. İsmim Çetin İkiz, Söğütlüyüz. Söğüt'te yaşıyoruz. Acizane böylesin gibi dışarıdan gelen akrabalarımıza da dedemiz Ertuğrul Gazi'nin kısa bir hayatını her önce etmeden anlatıyoruz. Bunun için de gerekli olan tüm izinlerimizi aldık. Haydi başlayalım. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Allah'ın 99 adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Ertuğrul Gazi dedemiz Süleyman Şah'ın önderliğinde tam 5000 çadır ile birlikte Orta Doğu'dan Anadolu topraklarına geçerken Süleyman Şah'ın Fırat Nehri'ndeki vefatından sonra rahmetli Ertuğrul Gazi dedemizin abileri bundan sonrası artık bizim için uğursuzluktur diyerek 4600 çadır ile birlikte tekrar Orta Doğu topraklarına geri dönmüşler. Ancak Ertuğrul Gazi dedemize böyle 400 Yiğit Alp'i, böyle 400 Yiğit Bey'i Anadolu topraklarına geçiyorlar. Belirli bir süre Erzurum Pasinler'de kalmışlar. Sonrasında da Sivas dolaylarına geliyorlar. Sivas'a geldiklerinde ise Harzemşahlarla Selçuklu İmparatorluğu Savaşı'na denk geliyorlar ve Selçuklu İmparatorluğu zayıf olduğunu anlayarak onlara yardım etmeye karar veriyorlar. Ve onlara yardım da yenilmek üzere olan Selçuklu İmparatorluğu Harzemşahları yeniyor. Sonrasında o 400 çadırın tam 360 çadırı Anadolu'nun çeşitli noktalarına yayılıyor. Sarı keçili, kara keçili ve ak keçili dediğimiz aslında yörüklerin de tamamı rahmetli Ertuğrul Gazi'mizin boyundandır. Sonrasında en son olarak Sultan Alaaddin tarafından 40 çadırıyla, 40 beyiyle birlikte Eskişehir'in Karacahisar bölgesine yerleştiriliyorlar. Belirli bir yaşamdan sonra ise Söğüt kendine kışlak, Domaniç'te yazlak olarak hediye edildiğinden dolayı Söğüt'e doğru yola çıkıyorlar. Karşıtepe noktalara geldiklerinde konaklıyorlar. Şu andaki mescidinin önündeki dereden itibaren de rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz Söğüt'ü ikiye bölüyor. Bu tarafına Doğu Mahallesi, karşıya da Batı Mahallesi diyor ve alplerine diyor ki gidin bakın en çok ocak nerede tütüyor ise bizler orada yaşayacağız. Alpleri gelip baktıklarında Doğu Mahallesi'nde yaklaşık 8-10 hane göçebe hayatı yaşayan insanlar var. Ancak karşıda Batı Mahallesi'nde yaklaşık 800 ila 1000 hane yerleşik hayata geçmiş insanlar yaşıyor. Batı Mahallesi'nde yaşamaya karar veriyorlar ama elbette ki oraya gidebilmeleri için de Doğu Mahallesi'ne uğramaları gerekiyor. Doğu Mahallesi'ne uğradıklarında orada bulunanlara selamun aleyküm diyor. Onlar da aleyküm selam diyerek karşılığını veriyorlar. Müslüman olduklarını anlayınca hoşbeş sohbetten sonra rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz bizler karşıda Batı Mahallesi'nde yaşayacağız diyor. Onlar da buyurun hay hay elbette ki gidebilirsiniz diyorlar ama o zaman için o deredeki sudan tüm insanların ve hayvanların ihtiyaçları giderildiğinden dolayı rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz Bu suya hiç kimsenin ve hiçbir hayvanın bir tek ayağı dahi değmeden herkes karşıya geçecek diyor. Ve en sığ noktasına gidiyorlar. Hiç kimsenin ve hiçbir hayvanın bir tek ayağı dahi o suya değmeden herkes karşıya Batı mahallesine geçiyor. Onları böyle kocaman bir kalabalık karşılıyor. Onlara selamun aleyküm diyor. Eyvallah. Ancak ne yazık ki Ertuğrul Gazi dedemizin o günkü o selamı havada kalıyor. Çünkü orada o zaman için Bizans'ın sınır noktası ve yaklaşık 800 ila 1000 hane yerleşik hayata geçmiş Rum vatandaşlar yaşıyorlarmış. Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz şu andaki mescidin olduğu noktaya oba çadırını kurmaya karar veriyor. Ancak etrafına şöyle bir baktığında bahçenin tımarlanmış yani temizlenmiş olduğunu görünce Alplere diyor ki gidin bakın burayı kim temizlediyse kim tımarladıysa burayı ondan satın alacağız. O zaman için bir Rum vatandaş bakıyor, bedelini ödeyerek orayı satın alıyorlar. Ve Ertuğrul Gazi dedemiz yaklaşık 7000 kilometrelik yolculuğunun sonunda hayatında ilk defa bir toprak satın alıyor. Çünkü Ertuğrul Gazi burayı ne savaşarak ne de parayla satın almıştır. Sultan Alaaddin tarafından kendisine Söğüt kılıç hakkı olarak hediye edilmiştir. Belirli bir yaşamdan sonra ise şu an için 3 duvara bulunan, o zaman için kilise olarak kullanılan binanın yaklaşık 70 metre altına tekabül eden yere, oba çadırının olduğu noktaya bizler de artık burada bir ibadethane açmalıyız diyerek mescit kurmaya karar veriyor. Ancak karşı taraftaki Müslümanlar tabiri caizse ne işin var kardeşim elin gavurunun mahallesinde, bak biz burada Müslümanız, gel buraya kur da bizler de kurmuş olduğun ibadethanede ibadetlerimizi edelim diyorlar ama rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz de sizler zaten Müslümanlıkla şereflenmişsiniz, belki buradakiler de Müslümanlıkla şereflenir diyerek oradaki Müslümanlara rağmen Batı mahallesinde Rum mahallesi mescidi yapmaya karar veriyor. Mescidi yapıyorlar, bitiriyorlar, ibadeti açıyorlar. Belirli bir yaşamdan sonra ise orada bulunan Rumlar, orada bulunan Müslümanların artık oradaki varlıklarından rahatsız olmaya başlıyorlar. O zamanın bilginlerine Arraf denirmiş. Araf'a gidiyorlar, diyorlar ki kardeşim bize öyle bir zehir yapacaksın ki hiç kimseyi öldürmeyecek. Ancak herkes hasta yapacak. Bizler de o zehirle dereyi en uç noktasından zehirleyeceğiz. O derenin suyundan içen Müslümanlar hepsi hasta olduktan sonra hepsini karşıya Müslüman mahallesine göndereceğiz. Sonrasında da sen bize o zehirin panzehirini yapacaksın. Bizler de o panzehiri o Müslümanlara satarak onların paralarını alacağız diyorlar. İşin içine para girince Arraf da kabul ediyor ve suyu en uç noktasından zehirliyorlar. Ancak o sudan sadece <coughs> Müslümanlar içmiyor. Rum vatandaşlar da içtiği için artık herkes yavaş yavaş hasta olmaya başlıyor. Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz de mescidin sağ köşesinde oturup kara kara düşünürken ne yapabilirim diye karşısında bir fidan görüyor ve Ya Rabbi bu fidan mutlaka suya ulaşmıştır diyerek yanına da 5 harfi alarak şu anda kuyunun olduğu noktayı gizli gizli kazmaya başlıyorlar.
5 metrede bulamıyorlar, 10 metrede bulamıyorlar. Artık 15 metreye geldiklerinde suyun özleri yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Su bulunuyor. Su bulduktan sonra ilk 3 gün sadece kendisi içiyor ve sadece atını içiriyor. İnsanlarda ve hayvanlarda bir sıkıntı olmadığını da görünce tüm ahali toplayarak şu sözleri söylüyor. Bu kuyudaki sudan din, dil, ırk, renk gözetmeksizin herkes ihtiyacını giderebilir diyor. Ve artık herkes su ihtiyacını rahmetli Ertuğrul Gazi dedemizin açmış olduğu o kuyudaki sudan gidermeye başlıyorlar. Ancak karşı taraftaki Müslümanlar birazcık kırgınlar. Gelmek istemiyorlar ama bir tanesi dayanamıyor susuzluğa. Ne olursa olsun benim gidip o sudan mutlaka içmem lazım diyerek mescidin yanına kadar geliyor. İçine şöyle bir baktığında dedemizin olmadığını anlayınca o kuyudaki suyu çıkartıyor. Tam içecekken içmiyor. Bizler Ertuğrul'a bu kadar zahmet vermişken, bu kadar karşı gelmişken, mescidi oraya değil, bizim mahallemize kur demişken bize rağmen mescidi oraya kurdu. Ve sonrasında da bu suyu bularak insan ihtiyaçlarını giderdiğinden dolayı ben bu sudan abdest almadan içmem diyor. Başlıyor o mübarek abdest almaya. O abdest alırken yanından Rum vatandaşlar geçiyorlar. Bakıyorlar ki bu insan garip haller içerisinde temiz suyu ağzına dışarıya tükürüyor. O zaman ona bir gün Arraf'a gidiyor. Anlatıyorlar. Bunun sebebi nedir? Bize açıkla diye sorduklarında ise Arraf da şöyle söylüyor. Bizler harici uzuvlarımızı, elimizi, kolumuzu, yüzümüzü, vücudumuzu temizlik için yıkarız ama dahili uzuvlarını neden yıkarlar? Bunu diyor ben bilmem. Gidin diyor Ertuğrul'a sorun. Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemize gelip Rum vatandaşlar bu konu anlattıklarında ise Ertuğrul Gazi şöyle söylüyor. Böyle güzel bir Allah'ın, böyle güzel bir dininin, böyle güzel ve temiz bir Kur'an-ı Kerim'ini bizler de sizler gibi beşeriz. Ağzımızdan kötü laf çıkabilir, gıybet edebiliriz. Bu güzel manevi kirlerini temizler, o suyu dışarıya tükürürüz. Sonrasında güzel ve temiz olan o ağızla güzel ve temiz olan o Kur'an-ı Kerim'i okuruz diyor. Ve biz buna abdest deriz diyor. Demek ki Mevla da kalplerine hidayet eyliyor. Oruçta Rum vatandaşlar Müslüman olmaya karar veriyorlar. Ve artık Rum mahallesinde de rahmetli Ertuğrul Gazi'mizin vesilesiyle insanlar yavaş yavaş Müslüman olmaya başlıyorlar. Çok kısa kaldı. Dedemizin yaklaşık 93 yıllık hayatının 51 yılını bahsetmiş olduğum o kuyunun başında geçirdiğini biliyoruz. Rahmetli Osman Gazi dedemiz orada doğmuş. Osman Gazi sünneti orada olmuş. Osman Gazi dedemiz ilk kılıcını orada kuşanmış. Ve Osman Gazi dedemiz nikahla Kumral Atmal Gazi tarafından orada kılmış. Ertuğrul Gazi dedemiz 1281 yılında gut hastalığından vefat ediyor. Vefat etmeyince bir vasiyet eyliyor. Beni Söğüt'e Hakim bir tepeye gömün dediğinden dolayı da istişareler sonucunda o zaman için burası Hakim Tepe olarak görülüyor. Kendisi buraya defnediliyor. 1417 yılına kadar da burası çıplak mezar olarak kalıyor. 1417 yılında ise Çelebi Sultan Mehmet Han atalarını ziyarete geldiğinde iç kısımdaki türbeleştirmeyi yaptırıp bizim halk dilinde Çarşı Camisi diye adlandırdığımız Çelebi Sultan Mehmet Camisi yaptı. Buradan ayrılıyor.
1905 yılında ise Cennet Mekan Sultan 2. Abdülhamit Han'ın bir cuma namazı vakti çıkışında uğramış olduğu suikaste üzerine atlayan yaverine sen nerelisin diye sorduğunda Söğütlüyüm cevabını alınca Söğüt hala böyle babetler yetişiyorum diyerek Söğütlerimize tekrar ziyarete geliyor. O zaman için burada tekrar tadilatını yaptırıp dışarıda görmüş olduğu iki çeşmeyi de yaptırıyor. Mescidin de kuyu kısmını mescide hallettiriyor. Hamidiye Camisi önünde iki tane okul yapıyor. Ve en son burada Söğüt'te Ertuğrul Gazi Atlı Alay Birliği'ni kurarak ve bu civardaki baba yiğitleri toplayarak tekrar İstanbul'a geri dönüyor. İki de hatırlatmamız var. Şurada bir tane dikili taşımız var. Herkes onu görmüştür. Oğul Osman Gazi Mey Kabri yazan taşımız. Oraya bazen manevi, bazen de makam kabri derler ama oranın da asıl ismi muvakkat kabirdir. Yani geçiş kabir anlamına gelir. Burası Osman Gazi dedemizin ilk gömüldüğü yerdir. Osman Gazi'nin Bursa'yı çok sevmiş ancak ömrü vefa etmemiş fethedilmesine. Oğlu Orhan Gazi dedemizle birlikte Bursa'nın hakim tepelerine gittiklerinde şu andaki Gümüş Kubbe'nin olduğu noktayı göstererek benim vefatımdan sonra beni buraya defne vasiyet eyliyor. Ancak ömrü yetmiyor. Kendisi vefat ediyor. Kendisini buraya babasına defnediyorlar. Yaklaşık 8 ya da 10 ay sonra da oğlu Orhan Gazi dedemiz Bursa'yı fethettikten hemen sonrasında babasını vasiyetine getirebilmek adına buraya geliyor ve başlıyorlar kabrini kazmaya. Ve bunu duyan bizim Söğütlü dedelerimiz de geliyorlar. Diyorlar ki padişahım eyvallah. Hani senin babandır da bizim de dedemizdir diyorlar yani. Bırak kalsın. O da bir tatlı çıkmasın diye eyvallah diyor. Sonra buradan ayrılıyor. Böyle bir gece sessiz bir şekilde bizim Söğütlü dedelerimiz uyurken Ahmet Osman Gazi kabrini buradan alıp şu anda bulunduğu noktaya Bursa'ya taşıyorlar. Aslında 1922 yılının 5 Eylül sabahına kadar süren yaklaşık 3 yıllık işgalden sonra Yunan askerleri bizim ecdadın Kurtuluş Savaşı'nda Metris Tepe'den duyunca Söğüt'ten kaçmaya karar veriyorlar. Ve kendilerine şu söyleniyor: yanınıza taşıyabildiğiniz her şeyi alın, kalanların tamamını yakın diyorlar. Ve ne yazık ki Söğüt'ün tamamını yakıyorlar. Sonrasında baştan komutanları 8 askere buraya kadar geliyor. Önce türbeyi dışarıdan kurşunluyorlar. Sonrasında bütün sandıkalara zarar veriyorlar. Kapıları kırarak içeriye kadar giriyorlar. Ne yazık ki içerisinde kurşunluyorlar. O da etmiyor. Başında komutanları bu Türkler <clears throat> en değer verdikleri şeyleri en değer verdikleri insanın yanına gömerler diyerek ne yazık ki dedemiz Ertuğrul Gazi'nin kabrinin başında altın aramaya karar veriyorlar. Ve sandukasını kaldırıyorlar, koyuyorlar bir kenara. Başlıyorlar dedemizin kabrini kazmaya. 1 metre, 2 metre, 3 metre. Çok şükür ne cenazeye denk gelebiliyorlar ne de altın bulabiliyorlar. Bazı rivayetlerde dedemizin dirsek kısmının görüldüğü, bazı rivayetlerde saç tellerin görüldüğü söylenir ama göstermeyen Mevla göstermemiş çok şükür. Sonrasında kendisi çok kızıyor. Hemen bizim karşıda Balaban Mahallesi diye adlandırdığımız mahallede oturan, o zaman için genç olan Şahine Sultan isminde tam bir Osmanlı kadını, güçlü, kuvvetli, kudretli nenemizi zorla askere buraya kadar getirttirip içeride açmış olduğu kuyunun başında ne yazık ki göğüsleri keserek onu orada şehit ediyorlar.
Sonrasında başları kurtarla sandık koyuverarak haydi bakalım Ertuğrul şimdi de gelsin seni torunlarını kurtarsın diyor. Buradan çıkıyorlar. Bilecik istikametine kaçarken elhamdülillah bizim ecdadımız Söğüt onlardan almış. Onlar Bilecik'e varmadan hepsini yakalayıp hepsinin kellesini alıyorlar. Ve torunları da geliyor. Dedeler Ertuğrul Gazi'yi kurtarıyorlar. İşte kuruluşun ve kurtuluşun beşiği olan Söğüt'e hepiniz hoş geldiniz.
Ağzına sağlık.
Kurbanın nişanı için El Fatiha. Hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Çok